Herkese merhaba. Şimdi e, onuncu sınıflar için yazılı çalışma soruları hazırladım. Bunları çözeceğim. E, umarım sınavınıza faydalı olur. Şimdi e, ilk sorularım trigonometri ile alakalı ama ondan önce e, ufak bir hatırlatmalar yapalım. Sonra soruları çözmeye başlayalım. Şimdi dik üçgende e, şunları bir tekrar edelim. Şuraya alfayı yerleştireyim. Karşı kenar alfanın karşısı için. Komşu kenar. doksanın karşısına ne diyorduk? Hipotenüs. Şimdi trigonometrik fonksiyonları e, hatırlayalım. Nereden başlayalım? Sin alfadan. Sin alfa neydi? Sin alfa karşı kenarın karşı kenar uzunluğunun uzunluğunun hipotenüs uzunluğuna oranıydı. E, kosinüs alfa neydi? Komşu kenar uzunluğunun komşu kenar uzunluğunun hipotenüsü oranıydı. Tanjant neydi? Tanjant karşı kenar uzunluğunun komşu kenar uzunluğuna oranı. Karşı kenar uzunluğunun <coughs> komşu kenar uzunluğuna oranı. Kotanjant alfa neydi? O da tam tersi komşu kenar uzunluğunun karşı kenar uzunluğuna oranıydı. Bunları işlemiştik. Şimdi bu ufak hatırlatmayı yaptıktan sonra şimdi soru soruları çözmeye başlayalım. Birinci sorum şu. E, alfa sıfır ile doksan derece arasında, yani dar açı. Sin alfa eşittir dört bölü beş olduğuna göre tanjant alfa kaçtır? Şimdi bu, bu tarz soruları nasıl çözüyorduk? Şimdi benim bir dik üçgene ihtiyacım var tanjant alfayı bulmak için. Sin alfayı da dik üçgende yerleştireceğim. Şimdi e, üçgenimi çizdim. Alfayı nereye koymak istiyorsam ben buraya koymak istiyorum alfayı. Bu, bu C açısına taşıdım. Şimdi sin alfa neydi? Karşı kenarın hipotenüs oranı. Yani alfanın karşısına buraya o zaman dört yazacağım. Hipotenüse beş yazdım. Hangi özel üçgenimiz vardı? üç, dört, beş. Buraya da üçü yazdım. Tamam. Şimdi soru bana neyi soruyor? Tanjant alfayı soruyor. Tanjant alfa neydi? Karşı kenarın komşu kenarı uzunluğuna oranıydı. Buradan cevabım ne gelir? dört bölü üç. Diğer sorum. Ee, burada da yine aynı şekilde yine alfa dar açı. E, tanjant alfayı üç olarak verdim. Sin kare alfayı soruyorum. Yine ben bir üçgen oluşturacağım. Bu sefer alfayı buraya yerleştirelim. Karşı kenarın komşu kenar oranı. Ya aslında buralara e, k aslında normalde dört bölü üçe buralara dört K ve üç K yazmam gerekiyor normalde ama trigonometrik ifadelerde k'lar sadeleştiği için yani burada direkt yerleştirebilirsiniz ama aslında bu bir orandır, yani üç bölü bir. Yani benim buraya üç K, aslında buraya da bir K demem gerekiyor.
Şimdi hipotenüs nasıl bulunuyordu? Pisagor'dan. Pisagor'da hatırlayalım. Neydi Pisagor? Hemen şuraya bir Pisagor'u hatırlatalım. Yani C'nin karesi eşittir A'nın karesi artı B'nin karesiydi. O zaman buradan X'in karesi eşittir üç K'nın karesi artı K'nın karesinden buradan ne gelir? on K kare gelir. Yani X de buradan karekök on K oldu. Şurası karekök on çarpı K oldu. Dediğim gibi K'yı yerleştirmesek de aslında olabilir yani tan-, e, trigonometrik ifadelerde. Şimdi soruya geçelim. Soru bana neyi soruyor? Sin kare alfayı. Şimdi sin alfa nedir? Sin alfa karşı bölü hipotenüs, yani üç K bölü karekök on K. K'lar sadeleşir ve burada her iki tarafın karesini alırsam sin kare alfa buradan ne çıkar? dokuz bölü on çıkar. Bu şekilde. Şimdi, e, çok fazla test kitaplarında bu şimdiki çözeceğim soruyla karşılaşmışsınızdır mutlaka. E, burada yine aynı şekilde alfayı dar açı olarak verdim ve sin alfa eksi kos alfa bölü sin artı alfa kos alfa iki bölü beşe eşitse tanjant alfa nedir? Soru bu. Şimdi burada, e, bir orantı var. Burada benim ne yap-, ne yapabilirim bu soruda? Bir içler dışlar çarpımı yapabilirim mesela. Şöyle. Şimdi sırayla çarpalım. beş çarpı sin alfa, beş sin alfa. Eksi beş ile kos alfayı çarptım. beş kos alfa. Eşittir. iki ile sin alfayı çarptım. iki sin alfa. Artı iki kos alfa. Şimdi sin alfaları bu tarafa topluyorum. ikiyi buraya attım. beş sin alfa. Eksi iki sin alfa. Eksi beş kos alfayı buraya attım. Burada iki kos alfa vardı. Artı beş kos alfa. Buradan üç sin alfa eşittir yedi kos alfa oldu. Tamam. Şimdi soru neyi soruyor? Tanjant alfayı. Tanjant alfa neydi? Ee, onları şurada yazmıştık ama şunu da tekrar edelim. Şimdi tanjant alfayı biz karşı bölü komşu demiştik. Ama burada şunu da hemen hatırlatalım yine. Tanjant alfa aynı zamanda sinin, sin alfanın kos alfaya oranıydı. Kotanjant alfa neydi? Kos alfanın sin alfaya oranı. Şimdi buradan tanjant alfaya ne yazıyorum? Sin alfa bölü kos alfa. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için ben sin alfaya yedi k, yedinin katı, kos alfaya da üçün katı diyebilirim. Buradan sin alfaya yedi k, kos alfaya da üç k dersem k'lar sadeleşir. Tanjant alfa buradan ne çıkar? yedi bölü üç. Evet, umarım anlamışızdır. Şimdi trigonometrik ifadelere geçiyorum. Yani sadeleştirme e, soru tarzlarına. Şimdi bunu anlatmadan önce yine ufak bir hatırlatma yapalım.
Şöyle. Şimdi bunu şöyle hatırlatayım size. Şimdi aslında e, birim çemberde şöyle birim çemberi çizelim. Şimdi birim çemberde e, aldığım açının x ekseniyle yapmış olduğu uzunluğun ismine biz kosinüs diyorduk. Yani şurası bir birim kos alfa. Karşı kenarın hipotenüsü oranı neydi? Sin alfaydı. Birim çemberde bu şekilde tanımlıyoruz. Şimdi ben burada Pisagor yaparsam, yani kos, kos alfanın karesiyle Pisagor yapıyorum. Sin alfanın karesi neye eşit? birin karesine. Yani kos kare alfa artı sin kare alfa neye eşit? bire. Bu çok önemli bir özdeşliğimiz. Şimdi burada e, kos kare alfayı yalnız bırakırsam, yani kos kare alfa yalnız bırakırsam, sin kare alfayı buraya atarsam bir eksi sin kare alfa yazabilirim. Sin kare alfayı yalnız bırakırsam onun yerine de bir eksi kos kare alfa yazabilirim. Bunları unutmayalım. Bunlar önemli. Bir de buradan sonra nasıl devam edebilirim? Şimdi iki kare farkını hatırlatayım. iki kare farkı neydi? A kare eksi B kareyi biz nasıl açıyorduk? A eksi B çarpı A artı B diye. Şimdi ben kos kare alfa yerine bir eksi sin kare alfa yaz yazarsam eğer, yani şuradan gidelim. Kos kare alfa eşittir bir eksi sin kare alfa. biri de birin karesi olarak düşünebilirim. Bakın bunu iki kare farkına göre bir eksi sin alfa çarpı bir artı sin alfa olarak açabilirim. Bunlara dikkat ediyoruz çünkü şimdi çözeceğim sorularda bunları kullanacağız. Şimdi en sade şekli, en sade şeklini soruyorum bu iki soruda da. Şimdi öncelikle kot, kot kareyi açalım. bir artı kot kare alfayı soruyorum. Kotanjant ne demek? Kos bölü sin demek. Buradan payda eşitlersem, şunun altına bir yazıp sin kare alfa ile çarparsam ne gelir buradan? Sin kare alfa artı kos kare alfa bölü sin kare alfa. Sin kare ile kos karenin toplamının bir olduğunu biliyorum. Az önce söylemiştim. Buradan ne gelir cevap? bir bölü sin kare alfa. Devam edelim. Bu sorudayım. Yine dediğim gibi şu özdeşliği unutmuyoruz. Yani kos kare ile sin karenin toplamının bir olduğunu unutmuyoruz. Şimdi buradan yola çıkarak kos kare ile sin karenin toplamının bir olduğunu biliyorum. O zaman ben kos kare gördüğüm yere bunu buraya atarsam bir eksi sin kare alfa yazabilirim.
Ve bakıyorum. X diyeceğim. Ben alfa dedim ama bunlar x, neyse fark etmez. Şunları alfaya çevirelim. Şunu da alfa yapalım. Ee, bir eksi sin kare alfayı da iki kare farkına göre bir eksi sin alfa bir artı sin alfa diye açabilirim. Paydada da bir eksi sin alfa var. Bunları sadeleştirdim. Buradan cevabım ne geldi? bir artı sin alfa. Dediğim gibi şunu şöyle tekrar bir not alalım. Bu önemli. Diğer sorum. Öncelikle şunu yapalım. Şimdi e, hikayeleşmiş sorular çok soruluyor. E, yani önemli olan tabii sorunun hikaye kısmını anladıktan sonra aslında çözüm kısmı. Şimdi e, tabii şekillerime çok şey yapmayın. Yani gelişi güzel çizdim çünkü. Ağaç ve güneşin, ağacın gölgesini oluşturdum burada. E, ve burada kırk derecelik açı oluştuğunu varsayıyoruz. kırk derecelik açı oluşuyor. Ve tanjant kırkı da yaklaşık sıfır virgül seksen üç olarak e, veriyor bu tabii ki soruda verilmesi gereken bir ifade. Ağacın boyu iki bin yüz altmış santim olduğuna göre gölge boyu kaçtır? Şimdi burada hikaye kısmında bu birazcık kısa ve basit bir şey, basit bir hikaye ama soruyu okuduktan sonra çözüm kısmında neler yapabiliriz onu e, anlatacağım. Şimdi tanjant, tanjantı kullanmam gerekiyor benim. O zaman burada bir dik üçgen oluşturursam tanjantın ne olduğunu biliyorum. Ben karşı kenarın komşu kenara oranı olduğunu biliyorum. Yani ben şuraya e, e, burayı bu ağacın boyuna ağacın boyunu iki bin yüz altmış vermiş zaten. Burayı direkt yazayım o zaman. Şimdi tanjant kırk ne demek? Karşı kenarın komşu kenara oranı. Yani iki bin yüz altmışın x'e oranı. Tamam. Bunun cevabının da sıfır virgül seksen üç, yaklaşık olarak sıfır virgül seksen üç olduğunu biliyorum. O zaman bunu ben seksen üç bölü yüz olarak yazabilirim. Sadeleştirirsem seksen üç ile e, sadeleşiyor mu? iki yüz on altı. Yani biraz rakamları aklımdan öyle gelişi güzel yazdığım için tam çıkmayabilir. Tam çıkıyor mu? on iki, üç kere üç dokuz. Aslında şunu bir yaparsam tam çıkacak. Evet, şurayı bir yapalım. bin yüz altmış yapayım. seksen üçü yüz altı, bir, bir saniye şöyle yapalım. Tam çıkacak şekilde yapalım.
yüz altmış altı yapalım şuraya. bin altı yüz altmış yapalım. Yani bin altı yüz altmışın x'e oranı eşittir seksen üçün yüz oranı. Böyle çözelim. Şimdi bununla bu sadeleşti. iki kere var. İçler dışlar yaparsam x de buradan iki bin santim oluyor. Ya amaç burada soruyu e, nasıl çözeceğimi göstermek. Şimdi bu tarz sorularda tekrar edeyim. E, ya hikaye kısmını anladıktan sonra orada bir üçgen oluşturmam gerekiyor ve burada verilen ifadeye göre, yani bana kos verseydi kosu kullanacağım bir, bir şey oluşturmam gerekiyor. Verilen, verilene göre de yola çıkın. Yani burada tanjantı verdiğine göre benim tanjantı kullanacağım bir üçgen oluşturmam gerekiyor. Zaten tanjantın karşı kenarın komşu kenara oranı olduğunu biliyorum. Buradan yola çıkarak oranları eşitleyince zaten direkt buluyoruz cevabı. Şimdi burada da e, önemli olan dediğim gibi sorunun nasıl çözüldüğünü görmek. Şimdi bir tane park çizmeye çalıştım. Şimdi parkta şurada bir iki tane kaykayım var. İşte burada merdivenler var. Burada bir üçgen oluşmuş. Yani A B C üçgeni. Aradaki açı otuz derece. A B uzunluğu yüz santim, A C uzunluğu yetmiş santim. Buna göre e, A B C'nin alanını soruyorum. Şimdi e, şunu yine hatırlatayım size. Şurada bir hatırlatma yapalım. Şimdi üçgenin alanını biz nasıl buluyoruz? Normalde biz üçgenin alanını nasıl buluyoruz? Aslında biz dik üçgenin alanını şöyle buluyoruz. Bunu hepiniz bilirsiniz. Dik kenarların çarpımının yarısı. Aslında burada şunu da yapmam gerekiyor. Yani aradaki açının sinüsünü de alıp buraya yazmam gerekiyor. Fakat sinüs doksan bir olduğu için biz bunu burada yazmıyoruz. Direkt diyoruz ki dik kenarların çarpımının yarısı. Ama şunu unutmayalım. Üçgende ister bu şekilde ister e, şu şekilde olsun. Yani aradaki açı neyse kenarlar, kenarlar ve aradaki açının sinüsünü alıp ikiye bölüyorum. Alan, yani en genel haliyle üçgenin alanı bu şekilde bulunur. Ş- e, şeyleri de hatırlatalım. otuz altmış doksan üçgenlerini de hatırlatayım. Ondan sonra soruyu çözelim. Neydi onlar? otuz, altmış. Şimdi dikin karşısına iki dersem otuzun karşısı bunun yarısı, altmışın karşısı kök üçtü. Sin otuz karşı bölü hipotenüs, kos otuz komşu bölü hipotenüs. Bunları şöyle dursun, bakarak yaparız. Şimdi alanı soruyor bana. O zaman diyorum ki kenarlar Çarpı aradaki açının sinüsü bölü iki. Tamam. Şimdi sin otuz neydi? Buradan hatırlayalım. Karşı bölü hipotenüs, yani bir bölü iki. O zaman şurası neymiş? bir bölü iki. Yani yüz çarpı yetmiş. Hatta şunu sadeleştirelim. elli diyelim. Şurayı tekrar yazıyorum. elli çarpı yetmiş bölü iki. Bu kadar. Sadeleştirdim. yirmi beş. Kaç yapıyor? otuz beş, üç, on dört. Bu şekilde santimetre kare diye yapabilirsiniz. Yani üçgenin e, alan formülüydü bu da. E, umarım anlamışızdır. Şimdi bir sonraki videoda da e, sinüs teoremlerini ve e, kosinüs teoremiyle alakalı sorular çözeceğim. E, ve bitireceğim. Görüşmek üzere. Umarım faydalanmışsınızdır.